Selam dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Ne zamandır diyordum Türk kahvesi çekeceğim diye. Bugün Türk kahvemizi aldım. Burada tam kırk gram Türk kahvesi var. üç değirmenim var biliyorsunuz. Bir tanesi bu. Pro, yarı tam profesyonelim var. Bir tane şöyle içinde metal filtreli V altmışa benzer metal filtresi olan şu V altmış dediğimizin metal kamp tipi süzgeci. Üstünde de bu kamp tipinin böyle bir şey var. Ne düştü? Tamam, ayar kolu düştü. Otoklikli bu da. on iki bara kadar destekle kahve çekebilirsiniz bununla. Yani espressoya kadar. Öbür tam profesyonel de espresso on iki bara kadar. Yani bu Türk kahvesini bunlar çekiyor. Ama biz en son videoda gösterdim mi bilmiyorum ama reklam değil. Otomatik değirmenle çekeceğiz. Kadrajla. Kadrajımız tam kırk gramın kırkını da koydum tek seferde. Çünkü aldığım yer, bu çekirdeği aldığım yerin hazır öğütülmüşü de var. Daha önceden de aldığımız için oradan normal Türk kahvesi. Normal Türk kahvesinin rengi böyle. Hafif daha pure gold şekilde, gold şekilde rengi. Bizim çekim saniyemiz elli bir artı gerekirse birkaç süre daha. Şimdi başlatalım. İlk templeme gibi bir süreyi başlattım. Süreyi tabletten bakıyorum. Tam şu an filtre ayarında. Durdur. Bir on saniye daha, birkaç saniye daha böyle çekeceğim. Çünkü süreyi yanlış ayarlamışız. Süresi tam bir dakika olacaktı. Zaten biz de bir dakikaya yakındır çekiyoruz ama gene. Aynen bir on beş yirmi saniyemiz daha var.
Makineyi zorlamak istemediğimi söyleyeyim baştan. Bak bunu odakla. Tam Türk kahvesi ayarına geldi. Bizim çektiğimizi bu kavanozda saklayacağım. Hazır çekilmişiyle karışmasın diye. Hadi kadrajı kapat. Yüze odakla. Face cake. Çok pardon. Hemen videoyu durdurup. Bir dakikası dolmuş. Zaten tam istediğimiz sos haline geldi. Hatta bir gene garanti olsun bir on saniye daha çalıştıralım. Tamam, artık işimiz bittiğine göre çekip sıfır kayıpla dökelim. Espresso için çok yakında farklı bir kahve çekeceğim. O da şu an yanımda, göstereyim. Reklam değildir. Espresso için bunu çekeceğim yakın zamanda. Şimdi Türk kahvemizi yapalım. Denemelik. İçi boş gördüğünüz gibi. Hatta makineye benim koyduğumu göstereyim. Bu bizim çektiğimiz. Bu da hazır çekilmiş olan. Hazır çekilmişi döküyoruz. Kendi çektiğimizden koyuyoruz. Gene göstereyim. Boş. Kesme biçme yok burada. Bu kalan, bu kalan da sonraya. Şimdi makineyi çalıştıralım. Tamam. Tekrardan göstereyim. Onun için tamam dedim. Videoda dediğim gibi kesme biçme yok. Ne unuttuk? Gerçi Türk kahvesi az geldi. Hemen koyalım.
Kendi çektiğimizden koyduk. Hatta göstereyim, bundan koydum. Eğer güzel olursa herkese önerim. Kendiniz alıp çekin. Her zaman dediğim gibi. Elimde hazır çekilmiş espresso var mı? Bir kontrol edeyim. Varsa çünkü birazdan espresso yapacağım. Chemex kağıtlarını geç. Elimizde çekilmiş bu espressodur. Şöyle göstereyim. Döküldü biraz ama önemli değil. Silince geçecek bir yere döküldüğü için. Espresso Türk kahvesine göre nasıl desem bir tık daha kalındır. Türk kahvesi pudra, un gibi ince olan bir şeydir. Makinenin suyu var mı ona da bakmadık. Neyse bakalım. Yoksa da dolduracağız. Yapacak bir şey yok. Suyumuz idare eder ama gene de koyalım. Tam bardağı aldım. O belki. Kokusu, kokusu klasik Türk kahvesiyle aynı diye çok bir şey diyemem. Ama lezzette fark edecek. Taze çekilmiş kahve olduğu için. Her zaman dediğim gibi imkanı olan değirmen alıp değirmenle çeksin kahveyi. Espresso videosunda da göstereceğim size neden onu dediğimi. Espresso'yu kendim çektim, o yüzden daha rahat çıkacak o. Hatta espresso bardağımızı da çıkartalım, o da hazırda bulunsun. Espresso makinemizin yanında. Kahveden önce şunu unutmayın, her zaman su içilerek başlanır. O espresso bardağı.
Espresso makinemi çıkartıyorum. Espresso makinemiz. Reklam değil, profesyonel moka pot. Baristaların kullandığı on altı barlık profesyonel moka pot var. Şimdi tadım zamanı. O da hem bir tık soğumuş olur. Odaklayalım gene. Telveye hassasiyetim olduğunu söylemişim daha önceden de. Öyle söylediğimizde hassasiyeti olanlar için Türk kahvesinde telveye veya genel olarak telve hassasiyeti olanlara öneririm. Arkada espresso startup'ını çıkartıyordum. Portre filtremiz bu. Moka Pot'un portre filtresi. Su haznesi ve kahve çıkışı. Şuradan bol kremamsı bir kahve çıkıyor. Ama altına dipnot sıcak su koymanız gerekiyor. Kendi ısıtırsa yanık tadı geliyor. İtalyanlar da öyle yapıyor. Bu tip makine tipi olanlar da valfi misal bunun birazcık daha kalındır. on altı bar su ısıttığı için. Hatta bir, bir yandan da espressomuzu hazırlayalım. Biraz dökülü, içinde su kalmış. Hemen o suyu atalım. Önceki yapımızdan kalan. Hem sizin de görmenizi istiyorum mokka podu. Şurada bir valf var. Şu valfe kadar sıcak su konuluyor. Gerçi ben ılık yapacağım çünkü çok sıcak olacak bu. Öbür türlü. Çok az soğuttuk. Tam valf çizgisinde mi? Şu an tam valf çizgisinde olması. Aynen, şu an tam valf çizgisinde. Harcadığımız su kadar da buna su koyacağız mecburen. Tamam, çok az aldığım kadar.
Oğlum kahve makinesinde kahve yapıp bir daha oradan niye su alıyorsun ya?
Aa, susun, videodayım. Genel neyse. Oraları müzikle müzikle kaparız. Her neyse. Saçı neden bu otomatik kadrajlıyor? Yüzü kadrajla.
Türk kahvemiz perfect. Aldığımız çay suyunun orayı kökle. Ya da mokka podun yapımını göstereyim diğer videoda. Kendinize iyi bakın. Kahveyle kalın. Ciao.